Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi genel market, kripto market ne olacak? Şimdi sevgili dostlar, bizim Telegram kanalımızda 200 doları 1000 dolar yapma etkinliği var. Siz de profildeki linkten Telegram kanalına veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram kanalına bakabilirsiniz. Dostlarım şimdi herkes bayağı bir bunaldı. Herkes bayağı bir yoruldu. İnsanlarda iştahsizlik ve piyasada korku endeksleri neredeyse tavan yaptı. Peki hocam ne olacak bu piyasa? İstediğimiz o rally gelecek mi? Sevgili dostlar, şimdi normalde her bayram öncesi Bitcoin'de biz bir düşüş yaşıyoruz. Yani bu gayet normal çünkü insanlara bir likidite ihtiyacı oluyor. Yani insanlar para çekmek zorunda kalıyor. Kriptodan bir nevi de olsa o kasalarını bozmak zorunda kalıyorlar. İster istemez böyle zamanlarda böyle bir likidasyon, işte o düşüş yaşanıyor. Bu da gayet normaldir, doğaldır. Daha bayrama az kaldı. Yani bugün de kandil gecenizi çok güzel en içten dileklerimle kutlarım. İnşallah kandiliniz de çok güzel geçiyordur. Şimdi sevgili dostlar, ben bir düşüş bekliyorum dediğim zaman herkes diyor ki ya hocam bu düşüş ne zaman gelecek? Sevgili dostlar bakın bu düşüş yarın gelir, ertesi gün gelir veyahut da hiç gelmez. Hani bunu bilemeyiz. Benim sadece bakın burada yaptığım analizlerin hepsi birer tahmindir. Birer stratejik olarak kendim için geliştirdiğim analiz yöntemidir. Yani siz de biliyorsunuz buradaki dediğimiz her şey gerçek olsaydı bugün trilyon dolarlara sahiptik. Çünkü hani market o kadar çok manipülasyona ve spekülasyona açık ki bazen siz bile diyorsunuz ya bunu yapmaz ama yapıyor. Cidden yapıyor. Bazen diyorsunuz bu kadar da olmaz ama oluyor. Genel marketin, güncel durumun bu kadar çok değiştiği bir yerde, kripto marketin bu kadar çok değiştiği bir yerde, işte bu marketin değişkenlik gördüğümüz yerlerinde de ne yapacağız? Kasamızı ona göre ayarlayacağız. Riskimizi ona göre belirleyeceğiz. Stop loss'larımızı ona göre koyacağız. Çünkü bu marketin düzensizlik içinde ilerlediğini hepimiz biliyoruz. Bu marketin işte bizleri her zaman yanılttığını hepimiz biliyoruz. Ama şimdi hocam 5000 dolar param var, spotta yatırdım, zarardayım. Arkadaşım nereden aldığın çok önemlidir. Ya şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben zarardayım. Ya diyorum neden zarardasın? Ya diyor ki tepeden aldım. E diyorum hadi tamam tepeden aldın. Bir şey demiyorum. Neden parçalı almadın diyorum. Ya parçalı almak varken neden sen gittin tepeden aldın ki? Veyahut da neden sen gittin işte tek seferde tek coin'e tüm paranı bastın? Ya bunları düşünmeniz lazım. Bunların hepsini göz önünde bulundurmanız lazım. E zaten biliyorsunuz bakın kripto risktir. Risk arkadaşlar riskten başka bir şey değil ki. Zaten market çok devasa bir market. Büyük bir market. Herkesin cebine göz dikmiş bir market. Hani kriptoda diyorlar mı? Aman gelin herkes 10 günde 100 bin dolar para kazanacak. Bunu diyen var mı? Hayır arkadaşlar. Bunu diyen varsa kripto market için kimse inanmasın yani. Direkt engelleyin geçin. Bu marketin tek derdi sizin cebinizdeki parayı almak.
Hocam peki benim aldığım altcoin yükselir mi? Sevgili dostlar, kripto market inovasyona açıktır. Yani innovation dediğimiz yeniliklere açık olan bir markettir. Siz bugün gidersiniz alım yaparsınız. 2 gün sonra o coin'den daha güzel başka bir coin çıkar. O coin artık yükselmez. Yani bugün bu durumu tüm altcoin'lerde neredeyse yaşıyoruz. Çünkü bazı altcoin'ler görüyorsunuz çok güzel gidiyor. Cidden çok güzel yükseliyor. 2 gün sonra bir bakıyorsunuz sanki coin'e yani öyle bir şey olmuş ki, öyle bir ters spekülasyona girmiş ki coin paramparça oluyor. Paramparça oluyor ya, bildiğiniz paramparça oluyor. Böyle bir markette her altcoin'in %80, %90 düştüğü bir markette siz ne diyorsunuz? Ya hocam ben alayım kalsın, 2 ay sonra 1 yıl sonra satarım. Yok arkadaşım yok, öyle yapma bak. Böyle yaparsan tüm paranı kaybedersin. Ben bunların yılların tecrübesi olarak sizlere söylüyorum. Bakın bir altcoin alayım, elimde bir yıl tutayım veyahut da satmayacağım, elimde 5 yıl tutacağım, 5 yılın sonunda satacağım. Yok arkadaşlar, asla ve asla, bakın beni dinleyin. Böyle bir şey yapmayın. Cidden böyle bir şey yaparsanız büyük hataları, büyük ya çok zor şeylerle karşılaşırsınız. Sonra da dersiniz ki ya keşke bunu yapmasaydım. Keşke ben Anıl Hoca'yı dinleseydim. Keşke Anıl Hoca'nın dediğini o gün aklıma soksaydım da yapsaydım. Arkadaşlar hiç unutmam. Ben geçen dönemlerde XP almıştım. Bakın hiç unutmam. 1 dolardan almıştım, 2 dolardan almıştım. Neyse coin rally yaptı. Güzel bir yükseliş sağladı. O güzel yükselişte evet iyi kötü güzel bir para yani vermişti. Ama ben ne yaptım? İşte dedim ki yok daha çok yükselecek. Yok bu gidiyor. Yok ben bozmayacağım. Yok şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Arkadaşlar inanın bunu dediğim vakit 4 ay geçti. 4 ay sonra o coin'e baktım. Ya ben 1000 dolarlık almıştım. Benim 1000 dolarım bile yoktu. 1000 dolarım neredeyse 30 dolara kadar düşmüştü. O kadar değişik bir market. O kadar zor bir market. Yani şimdi geçen dönemlerde sol aldım. 2 dolardan arkadaşlar. Ne yaptım? Sattım. Geldim bunu işte parçalı parçalı satmaya başladım. Güzel para kazandım. Yani anlatmak istediğim şu. Bir altcoin alıyorsanız uzun vadede elinizde bekletmeyin. Kısa vadede değerlendirmeye çalışın. Uzun vadeden kastım arkadaşlar 6 ve 8 ay. Bunu geçerse var ya altcoin'lerden uzak durun. Cidden altcoin'ler bu kadar risklidir. Ha Bitcoin, Ethereum bunlar toplanılabilir. Bunlar her seviyede alınabilir. Çünkü bunlar hep rally yapıyor. Bitcoin ha daha Ethereum daha yapmadı ama Bitcoin her seferde rally yapıyor. Bitcoin rally yapmıyor diyenler var mı? Varsa çıksın söylesin. Onun için sevgili dostlar sizin için diyorum bakın. Market ne kadar da devasa bir market olsa, ne kadar manipülasyona ve spekülasyona açık olsa, siz ne kadar bu işi biliyorsanız, ne kadar tecrübeye sahip olursanız inanın o kadar zarar etme olasılığınız azalıyor. Ama yok hocam ben işte direkt gireyim kriptoya, 100 dolar param var, 100 dolarımı 1000 dolar yapayım, 1000 dolarımı 100 bin dolar yapayım. İnanın arkadaşlar büyük kayıplarla sonuçlanırsınız. Benden size söylemesi.
Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Zamana dayalı olarak tecrübe ettiğim her şeyleri sizlere burada açıklıyorum. Burada da tekrardan diyorum, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.